Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz Hinduizm. Hinduizm'den kısaca bahsedeceğiz. Hint dinlerinin ilkidir. Daha önceki dersimizde dinler tarihine giriş yaptık. Bu sefer Hinduizmi işleyeceğiz. Hinduizm. Hinduizmin diğer ismi ise Brahmanizm'dir. Unutmayalım, şıklarda çıkabilir. Hinduizm milattan önce üç binli yıllarda Ari dini gelenekleri ile yerli Dravidian halkının dini görüşleri karışımı sonucunda ortaya çıkan inanç sistemidir. Milattan önce üç binli yıllarda eski bir dindir arkadaşlar. Yerli yani Ari dini nereden geliyor? Ariler Avrupa'dan göç eden bir halk. Bunlar göç ediyor Hindistan tarafına, oradaki yerli Dravidian halkını sömürüyor. Ve sömürdükten sonra yeni bir inanç sistemi oluşturuyorlar orada. Örnek verecek olursa, olacak olursam, e, e, Hinduizm'de Agni tanrısı vardır. Agni ne? Ateş tanrısıdır. E, bu aslında Dravidian kültürünün tanrısı değil. Ari ırkının tanrısıdır. Ve gelip böyle etkileşim içerisine girip günümüzdeki Hinduizmi ortaya çıkarıyorlar. Yayılım alanları ve çoğunluk. Yayılım alanları en fazla Hindistan'dadır. Hindistan'ın nüfusu yaklaşık bir milyar üç yüz milyondur. Bunun yüzde sekseni e, Hinduisttir. Bir diğer ülkemiz ise Hindistan'ın komşusu olan Nepal'dir. Diğeri ise Müslüman bir ülke olan Bangladeş'tir. Bangladeş'in yüzde onu Hindudur. Ve Hindu, yaklaşık bir milyar Hinduist vardır diyebiliriz. Bir not yazmışız. Hinduizmi devlet dini olarak kabul eden tek devlet hangisidir? Unutmayalım, Nepal'dir. Nepal. Kurucu şahsiyet. Kurucu şahsiyette Hinduizmin belirli bir kurucusu yoktur. Sistematik bir kurucusu yoktur. Peki bir not daha yazmışız. Kendilerini ifade etmek için Sanatana Dharma ifadesini kullanırlar. Peki Sanatana Dharma ne demek? Ezeli, ebedi yasa anlamına gelmektedir. Kısaca Hinduizm'den bahsettikten sonra kutsal metinlerine değinelim arkadaşlar. Kutsal kitap metinleri ikiye ayrılır. Birincisi Şurutilerdir, diğeri ise Şimritilerdir. Şurutiler ne? Vahye dayalı metinlerdir. Vahye dayalı. O da kendi arasında dörde ayrılır. En önemlisi hangisidir? Vedalardır. Vedaların anlamı ilahi bilgi anlamına gelmektedir. Kendi arasında dört kısma ayrılır. Rig Veda, Sama Veda, Yajurveda, Atharva Veda. Bunları ayrıca e, link oluşturacağım ve e, videonun altında paylaşacağım notumda. Oradan detaylı olarak bakabiliriz arkadaşlar. İkincisi Brahmanalardır. Brahmanaların diğer ismi ne? Hindu Talmudu. Yani burada kurban törenleriyle ilgili tefsirler geçer Brahmanalarda. Üçüncü bir kitabımız Aranyakalar. Diğer ismi Orman Kitabı. Adı üzerinde Orman Kitabı tefekkür hakkında e, bahseder. Yani tefekkür konulu kitaptır. Bir diğeri ise Upanishadlar. Upanishadlar ise Hint felsefesine ait görüşleri ifade eder. Bir diğer kutsal kitap e, metinleri ise Şimritiler. Şimritiler ne demek? Geleneğe dayalı metinlerdir. Birincisi Ramayana destanıdır. Rama'nın hayatını anlatıyor. İkincisi Mahabharata destanıdır. Mahabharata destanı dünyanın en uzun destanı olarak kabul ediliyor. Bir not yazmışız, bu sınavda çıkabilir. Bu destandaki Bhagavata, Bhagavata Gita adlı bölüm, yani diğer ismiyle Ulular Şarkısı adlı bölüm Hindular, Hindularca çokça sevilir. Yani şöyle bir örnek vereyim. Tabi Kur'an ayetleri hepsi eşit. Ama mesela Yasin suresinin yeri ayrıdır. Hindularda da e, bu bölümün yeri çok ayrıdır. Çokça okurlar, çokça zikrederler. Üçüncüsü ise Purunalar. Purunalar da Hint felsefesine ait düşüncelerden bahseder. Dördüncüsü ise Dharma Shastralar. Dharma Shastra ne demek? Hint dini kurallarını ifade eden e, metinlere denir. En önemlisi hangisidir? Bunu unutmayalım. Manu yasalarıdır. Manu kanunnamesidir. Yani bunu unutmuyoruz. Bu soru olarak çıkabilir. Unutmayalım. Ee, Hindu kutsal metinleri ikiye ayrılır. Birincisi vahye dayalı, diğeri ise geleneğe dayalı. Peki inanç sistemine bakalım. Hinduizm arkadaşlar politeist bir din inancına sahiptir. Yaklaşık üç yüz otuz milyon tanrının olduğu söyleniyor. O derece diyeyim. En önemli tanrılarından bahsedeceğim. Brahma ne? Brahma yaratıcı tanrıdır. Vishnu ne? Vishnu koruyucu tanrıdır. Shiva yok edici tanrıdır. Peki bir not yazmışız. Yukarıdaki tanrıların üçlenmesine ne deniyor? Unutmayalım. Yukarıdaki tanrıların üçlenmesine Trimurti denir. Böyle bir soru çıkabilir. Mesela der. Aşağıdaki tanrı, Hindu tanrılarından hangisi Trimurti e, tanrılarından biridir veya değildir diye bir soru çıkabilir.
Verir size, örneğin verir Durga'yı söyler, Agni söyler, Lakshmi'yi verir, Ganesha'yı verir. E şıkkına ise Vishnu'yu koyar. Böyle bir soru çıkabilir. Bu tanrıların dışında ise çeşitli tanrılar vardır. Çeşitli güçlü tanrılar vardır. Örneğin Devi Durga, yüce tanrıça demek. Agni ateş tanrısı demek. Lakshmi şans tanrıçası demek. Ganesha fil başlı tanrıdır. Belki Hindu filmlerinde görmüşsünüz, fil başlı heykeller var. O Ganesha'yı te- temsil eder. Hanuman yardımsever bir tanrı. Ee, maymun suratlıdır ayrıca. Ee, Peki tanrılardan sonra çeşitli inançlara geçiyoruz. Yani Hindu inanç sistemine belirli olan kısmına geçiyoruz. Maya inancı, kişinin gerçeğe ulaşmasını engelleyen illüzyona Maya inancı denir. Tüm Hint dinlerinde böyle bir inanç var arkadaşlar. Örneğin Budizm'de Avidya var. Aynı Maya demektir. Yani Hindulara göre şu andaki yaşadığımız dünya gerçek değil, bir illüzyondan ibarettir ve biz sürekli çıkış kapısı arıyoruz. Bir diğer önemli kavramımız reenkarnasyon. Reenkarnasyon ne demek? Ruhun bir bedende yaptığı işler sonucunda yeni bir canda, parantez içinde yazmışım önemli, insanda dünyaya gelmesidir. Peki tenasuh ne demek? Aynı kavramlar değil arkadaşlar. Farklıdır. Reenkarnasyon ve tenasuh birbirinden farklıdır. Düşmeyin sakın. Tenasuh ne demek? Ölen kişinin insan, bitki, hayvan olarak dünyaya gelmesidir. Reenkarnasyonda sadece insan olarak geri gelirsin. Tenasühte hem insan hem bitki hem de hayvan olarak gelebilirsin. Bu farkı unutmayalım. Bir de Hinduizm'de e, sürekli reenkarnasyon vardır. Buna ne deniyor? Samsara deniyor. Sonsuz gidiş geliş döngüsü. Ruhun sonsuz gidiş geliş döngüsüne ne deniyor? Samsara deniyor. Karma ise ne demek? Ruhun bu döngüsel süreçte yerini belirleyen prensiptir. Ne ekersen onu biçersin anlamına geliyor. Hint dinlerinin ortak özelliğidir karma. Unutmayalım bunu. Yani burada kısacası neyi anlıyoruz arkadaşlar? Hinduizm'de ruh sürekli göç etmektedir. Bu ruhun bir bedende yaptığı işler sonucunda yeni bir canda ortaya çıkmasına, insanda ortaya çıkmasına reenkarnasyon denir. İnsan, bitki veya hayvan olarak dünyaya gelmesine tenasuh denir. Ruhun bu yaptığı işler sonucunda sürekli gidip gelmesine samsara denir. Ve ruhun bu döngüsel süreçte yerleyen prensibe, yani kader diyoruz ona aslında. E, ne ekersen onu biçersin demek özellikle şıklarda eğer karmayı sorsalar bunu kesinlikle verirler. Karma denir. Bunu unutmayalım.
Bir de bir diğer kavramımız var, moksha. Moksha ne demek? Ruhun sonsuz gidiş geliş çarkından kurtulup huzura erişmesidir. Yani ruhun bir amacı var. Ruhun amacı bu sonsuz gidiş, yani reenkarnasyon, tenasüh çarkını kırıp yani cennete ulaşması. Budizm'de ne demek? Nirvana demek. Peki e, mokşaya ulaşmanın yolları var. Bunlar hangileri mokşaya ulaşmanın yolları? Birincisi Jaina Marga. Jaina Marga ne demek? Bilgi yoluyla. Sen Hindu metinlerini okuyarak ulaşabilirsin mokşaya. İkincisi Karma Marga. Amel eylem yolu. Sen faydalı işler yaparak mokşaya ulaşabilirsin. Bir diğeri Bhakti Marga. Bhakti Marga ne demek? Aşk ile bağlanma yoluyla. Yani tasavvuf diyeyim. Atman ne demek? Atman eşyanın özünü oluşturan cevher ruh, yani Brahma, Tanrı tarafından insana verilen ruh demektir. Avatar ise bu soru olarak geçen bu yıl çıktı galiba. Tanrı, unutmayan Tanrı Vishnu'nun Vishnu'nun bedenselleşerek dünyaya inmesine, gelmesine, insanlara yardım etmesine ne denir? Avatar inancı deniyor. Çok sayıda avatar vardır. Bunlardan en önemlileri hangileridir? Krishna ve Rama'dır. Kast sistemine geçiyoruz. Kast sistemi arkadaşlar Hinduizm'de belirli bir e, kültür olarak yani onlara işlenmiş, öyle diyeyim size. E, şu anda yasak ama şöyle bir örnek vereyim. Örneğin bizim ülkemizde imam nikahı yasak mı? Yasak ama yapılıyor mu? Yapılıyor. Kast sistemi de aynı şekilde orada yasak olmasına rağmen hani halk arasında yaygın hala. Kast sistemi dört kast sisteminden oluşur. Birincisi Brahminlerdir. Brahminler kimdir? Din adamları. Bir ikincisi Kşatriyalar. Kşatriyalar kimlerdir? Asker yöneticiler. Bir üçüncüsü Vaishyalar. Vaishyalar kimlerdir? Çiftçi, esnaf, tüccar. Bir diğeri yani sonuncusu ise işçiler, köleler. Bu dört kast sistemi. Unutmayın. Kast sistemi babadan oğula, anadan kıza geçer. Bunu unutmuyoruz. Yani hiç kimse kast, hangi kastan doğmuşsan o şekilde devam eder. Bir de paryalar var. Paryalar kast dışı kabul edilir. Diğer isimleri ise Dalitler, Dalit dokunulmazlar. Niye dokunulmaz diyorlar? Çünkü haram oldukları için onlara göre. Buna şöyle bir soru çıkarsa aşağıdakilerden hangisi kast sistemi e, içerisindedir diye veya içerisinde değildir bir soru çıkarsa unutmayın, paryalar kast dışıdır. Yani kast sistemine ait değildir. Düşmeyin sakın. Böyle bir soru çıkabilir. Bir de hayatla, hayatın yaşamıyla ilgili çeşitli inançları var Hinduistlerin. Birincisi Dharma'dır. Dharma ne demek? Dini ve ahlaki kurallarla hayatı sürdürmektir. Bir insanın gayesi nedir? Bir insan e, dinine bağlı bir, bir kimse olarak yetişmek zorundadır. Bir diğeri ise arta. Arta ise kişinin en azından kendisine ve ailesine yetecek kadar mal mülk sahibi olması demektir. Bir diğeri ise kama, şehvi isteklerin meşru çerçevede tatmin edilmesi. Yani zina yapmamak demektir. Hinduistlerde nefis terbiyesi vardı zaten. Bunların hepsi nefis terbiyesine giriyor. Bir de hayatın aşamaları vardır. Hayatın aşamaları ne demek? Aşrama dharma. Dört dönem olarak kabul ediyorlar. Sadece erkek çocukları bunları yapıyor. Unutmayalım arkadaşlar. Bir kere e, Hindu, Hinduların erkek çocuklarından beklentileri nelerdir? Tek tek söylüyorum. Birincisi öğrenciliktir. Öğrencilik ne demek? Brahmachari. Öncelikle Hindu erkeği ne yapar? Gidip Hindu metinlerini okur. Belirli bir seviye gelir. İkincisi ise aile hayatı. Aile hayatı Grihastha. Aile hayatı ne demek? Ya Hinduist ne yapıyor? Öğrenci yaşamı, öğrencilikten sonra evlenir. Çoluk çocuk sahibi olur. Hele hele ilk erkek çocuktan sonra ne yapar? İnzivaya çekilir. İnziva ne demek? Vanaprastha. Köşeye kuytuya ailesini terk eder. Köşeye kuytuya çekilir. En sona köşeye kuytuya çekildikten sonra dini dilencilik dönemine geçer. Geçer ve bir köşede ölür. Öyle diyeyim. Yani Hinduların erkek çocuklarından beklentisi bu dördüdür. Öncelikle öğrenci olacak, sonra evlenecek, çocuk sahibi olacak. Özellikle erkek çocuk sahibi olacak. Üçüncüsü ise inzivaya çekilecek. Daha sonra ise dini dilencilik dönemine girerek vefat edip mokşaya ulaşacak. Pirtiyana var, atalar diyarı demek. Ölen kişinin ruhunun faydalar, faydalı işler yapması sonucu kendi kastından veya üst kat, kastan yeniden var olmasıdır. Yani yaptığı, yani karmada diyorlar ki kast sisteminde e, hani dedik ya babadan oğula, anneden kıza geçer. Bunu belirtmiştik. Bunun dışında ise yani sen örneğin Brahmin kastındasın.
Ölürsen zaten mokşaya ulaşırsın. Eğer iyi bir Brahmin isen. Veya Sudra'ysın. Sudra olarak öldükten sonra eğer iyi işler yapmışsan Vaishya kastına geçer, geçersin. Yani burada e, tamamen hani kast sisteminin zalimliğine vurgu yapıyorum. E, yani bir şekilde yani öyle diyelim kandırıyorlar. Öyle diyelim. E, bir diğer ise Sati inancı. Sati inancı çok katı bir inanç. Kadınların kendilerini ölen eşleriyle birlikte yakması. Sen kadınsın, dul kalmaya hakkın yoktur senin. Kendini kocanla birlikte yakacaksın. Kocanın cesedi üzerinde yakacaksın. Bu, bu da yasaklandı arkadaşlar. Bu e, kaldırılmış şu anda ama İmam nikahı örneğini verdim ya. Ama Hindu, Hindistan'ın hani kırsal bölgelerinde hala yaygın. Bayağı yaygın. Hinduizm'de ibadete geçiyoruz. Hinduizm'de katı bir kurban ritüeli vardır. Güne başlarken özellikle Om hecesiyle başlar. Om ne demek? Bizdeki Bismillahirrahmanirrahim örneğini vereyim. O şekilde. İlk üç kasta mensup olan kadın erkek Hindular günde üç defa dua eder. Yani Sudra kadın ve erkeği dua edemez. Sudralara o hakkı vermiyorlar. Her aile kendi tanrısına, kendi tanrısı ne demektir? Puja demektir. Ayrıca dua eder. Diğer tanrıların dışında. İnek kutsaldır. Unutmayın, tapmıyorlar. Saygı gösteriyorlar. Bir not yazmışız. Not: Hindu tapınaklarına mandir veya kovil denir. Bunu bir yere not edin. Çıkabilir. Ve çeşitli e, törenlerine geçiyoruz. Samskara ne demek? Samskara Hindularda doğum, ölüm gibi olaylar vesilesiyle yapılan törenlere samskara deniyor. Upayana de, ne demek? Upayana erkek çocukların dine giriş törenlerini ifade eder. Namakarana ise çocuğa isim verme törenidir. altıncı veya on ikinci günde isim verme törenini icra ederler. Bir not daha yazmışız. Unutmayın, cesetler yakılır, külleri Ganj nehri, nehri ve kollarına atılır. Cesedi kim yapıyor? Külleri kim atar arkadaşlar? Unutmayın, ilk erkek çocuk külleri Ganj nehrine atar. O yüzden Hindularda kadının birinci görevi nedir? Erkek, erkek çocuk doğurmaktır. Daha sonra dinsel makamlara geçelim. Dinsel makamlarda guru en önemlisi. Guru bu e, Sihizm'deki guru ile karıştırmayalım. Guru Hindu din öğretmeni, manevi yol gösterici demektir. Sadhu ne demek? Sadhu Hindu azizlerine deniyor. Rishi ise bu hani e, şurutiler, vahye dayalı metinlerin geldiğine inandığı kişilere denir. Yani bir nevi peygamber diyelim. Kutsal yerler ise Hinduizm'de kutsal yerler çok çok fazladır. Ben en önemlilerini yazdım. Notumda da ayrıca e, hepsini yazmışım. İndirdiğiniz zaman görürsünüz. En önemli yerleri e, Benares. Benares Şivacılığın merkezidir. Bir diğeri ise Bedrinath, hac merkezidir. Bir diğeri ise Mathura'dır. Mathura neresi? Krishna'nın doğum yeridir. Ve çeşitli yerler var.
Festivaller de aynı şekilde çok festival var. Ben önemlilerini yazdım. Ugadi ne demektir? Ugadi Hinduların yılbaşıdır. Diwali ne demek? Işıklar bayramıdır. Bir de en çok insanın toplandığı bir hac merasimi var. Kumbh Mela. Yaklaşık on iki milyon insan aynı alanda temizlik yapar. Yani banyo yapar. Öyle diyeyim. En büyük hac, e, hac vazifesini e, temsil eder. Sembolleri ise Om. Om ne demektir? Zaten ben ayrıca e, dersimin en sonunda, yani tüm dinler tarihi konularını bitirdikten sonra sembolleri e, şey bir, bir, bir Word dosyasında paylaşacağım zaten videonun altında. Orada resimlerini de göreceksiniz. Om ne demek? Sihirli kelime demektir. Bir diğeri ise svastika. Svastika şöyle örnek vereyim. E, Nazi bayrağına benziyor. Nazi bayrağına benziyor. Dönüş çarkı demektir. Kutsallığın, refahın, şansın, karmanın kadim sembolüdür. Tüm Hint dillerinde svastika vardır. Örneğin Budizm'de Dharma Chakra'dır. Örnek diyorum. Veya e, aynı şekilde Jainizm'de de vardır. Karmayı temsil ediyor. İnek, inek doğurganlığın, refahın sembolüdür. Bir de linga var. Linga ise Shiva'yı temsil eden silindir şeklinde bir taştır. Mezheplerine geliyoruz. Mezhepleri ikiye ayrılır. Birincisi kadim mezhepler, ikincisi modern mezhepler diye ikiye ayırıyoruz. Kadim mezhepler hangileri? Birincisi Şivacılıktır. İkincisi Vishnuculuktur. Üçüncüsü ise Şaktizm'dir. Şaktizm ne demek? Şaktizm dişi güçlere tapan Hinduları ifade ediyor. Yaklaşık yüz milyon, yani yetmiş beş yüz milyon arasında Hindu Şaktizm mezhebine e, mensuptur. Bir not yazmışım. Tantras adlı kutsal metinler dişil tanrılara nasıl ibadet edileceğini anlatır. Bunların kendine özgü kutsal metinlerine tantralar deniyor. Tantras yazmışım, tantralar deniyor. Bir de modern mezhepler var. Şimdi dedik ya Hinduizm'de katı bir kast anlayışı var. Hani katı bir kurban anlayışı var. Ve onun yaşında mesela kadın, dul kadınları yakıyorlar. Ve bin sekiz yüzlü yıllara geldiğimiz zaman çeşitli dini hareketler ortaya çıkıyor Hinduizm'de bunlara karşı olarak. Örneğin birincisi Brahma Samaj hareketi. Ram Mohan Roy tarafından ortaya çıkıyor. Kadınların yakılmasına karşı, kast sistemine karşı ortaya çıkıyor. Bir diğeri ise Arya Samaj. Swami Dayananda tarafından ortaya çıkıyor. Aynı şekilde bu da kast sistemine karşı ortaya çıkan mezheptir. üç. Ramakrishna hareketi. Gandhadder bunu ortaya çıkarıyor ve Avrupa'da da etkili baya. Dördüncüsü ise Transcendental Meditasyon, T M diye geçiyor. Maharishi Mahesh tarafından ortaya çıkıyor. Ee, bu da aynı şekilde Avrupa'da yaygındır. Meditasyona e, ve ruhsal huzur vaat ediliyor bu mezhepte.
Arkadaşlar Hinduizm'de kısacası bu şekilde notumda detaylı olarak da anlatmışım. Birlikte not alırsak daha faydalı olur. Dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer dersimizde Budizmi işleyeceğiz. Ee, kolay gelsin herkese.